Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün Seçkin'le beraber sufle yapacağız. Ee, şeyde, fincanlarda. Böyle fincanlarımız var. Böyle büyükleri de var. Sufle yapacağız. Hem de nerede? Tencerenin içinde.
Tencerede.
İlk defa deneyeceğiz. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Böyle değişik bir video olsun istedik. Her türden videolar çekmeye çalışıyoruz. Bunu da eksik etmeyelim dedik.
Evet.
O zaman yavaş yavaş geçelim. Ha, bu arada e, önce şey, çaydanlığımıza su koyduk. Şimdi ilk önce kaynayacak o. Kaynadıktan sonra e, tencerenin içine fincanları yerleştirince ona göre seviyesini ayarlayacağız. O kaynarken biz de burada suflemizi hazırlayacağız. O zaman başlayalım.
Evet. Evet, başlıyoruz biz.
Evet arkadaşlar, şimdi e, ilk olarak bir çay bardağı toz şekerimiz var. Onu koyacağız ama ben şöyle yapıyorum her tarif e, e, her tarifte yani biraz daha fazla koyuyorum şekeri. Çok azıcık daha. O zaman daha güzel oluyor, böyle daha güzel tutuyor. Yani şöyle
Bir yemek kaşığı yeter.
bir yemek kaşığı daha fazla koydum. Siz isterseniz koymayabilirsiniz. Ama ben koyuyorum yani. Sonra bir tane yumurta kıralım.
Gitti ben koyayım, getir getir.
Al kır hadi al.
Yumurta dediniz böyle kırılır.
Tamam, şimdi onu çöpe atabilirsin.
Atabilirim.
Evet. Sonra bir çay bardağı sıvı yağ. Şöyle ekliyoruz. Sonra bir çay bardağı süt ekleyelim. Şöyle. Dolaba alalım. İşi biten şeyleri kaldıralım yani çok şey olmuyor. Bir çay bardağı sütümüzü de ekledik. Şimdi şöyle unumuzu alalım. sekiz yemek kaşığı un, yani böyle tepeleme olacak. Dur saniye. bir, iki, üç,
Üç.
dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tepeleme yemek kaşığı, yani tam yemek kaşığı gibi değil de tepeleme biraz daha fazla olacak.
Bir buçuk yemek kaşığı gibi oluyor o zaman.
Ee, gibi gibi. Sonra iki yemek kaşığı kakaomuzu koyacağız. Şöyle. Şöyle bir, iki, bu biraz fazla oldu, bunu geri ilave edeyim. Bir paket vanilya. Bir paket vanilyanın ardından bir tatlı kaşığı kabartma tozu koyacağız. Tatlı kaşığını da alayım. Şöyle. Zaten bunların içinde neredeyse bir tatlı kaşığı var. Bir tatlı kaşığı kabartma tozunu da koyduk.
Onu dök. Zaten bitti.
Ha?
Onu dök zaten.
Öyle yazıyor tarifte, bilmiyorum. Şimdi bunları karıştıracağız iyice. Böyle topaklık falan kalmadan karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz.
Bakalım nasıl olacak, ilk defa yapıyoruz ama ben çok şüpheciyim tencerede olmasından dolayı. Karıştır, karıştır. Bu bir... Heh. Oldu şimdi ben de yapacağım. Bana ne? Bana ne? Nerede? Heh.
Hı.
Ha, o. Bu biraz sanki şey oldu ya, katı değil mi?
Evet.
Biraz herhalde biz tepeleme onu fazla kaçırdık. Birazcık süt alabilir miyim Seçkin Bey? Bizimkinin biraz fazla şey oldu, katı oldu sanırım yani, bilmiyorum. Daha ilk defa yapıyoruz ama getir bana, ben azıcık böyle ekleyeceğim. Süt. Birazcık sıvılaşsın yani.
Getir karıştıralım.
Karıştır, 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 Allah karıştır. Böyle döve döve.
Herhalde böyle olması gerekiyordu. Böyle oldu. Değil mi?
Galiba.
Bilmiyorum nasıl olması gerekiyordu. Böyle normal kek gibi akışkan mı olması gerekiyordu acaba? Bu biraz fazlacana katı oldu sanki. Dur bakayım. Yani bu biraz akışkan olmuş. Süt ver seçik, biz ekleyelim. Eğer bizimki gibi böyle katı olursa, katı kıvamda olursa süt ekleyip de onu böyle şey yapabilirsiniz. İlk defa yaptığımız için birazcık şey oldu. Azizliğine uğradık gibi bir şey seçtim. Burnumdakiler hep üstüme geldi ya. <coughs> Oha.
Rış.
<laughs> Burnunu öldürdün.
Tamam. <laughs> Oldu oldu. Tam oldu bence şu an.
Bence de oldu. Birazcık karıştıracağım. Ondan sonra kıvamına gelmiş olur herhalde. Evet. Bu böyle yemek yapma videolarının da kötü tarafı ne biliyor musun? Böyle yanlış yapıp durdurup böyle tekrar başlatma gibi bir şey yok yani.
Evet. Evet.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Çok kötü yani öyle. Heh. O zaman.
Arkadaşlar böyle bir şey oldu yaptığımız şey şu an.
<laughs> Yaptığımız şeye daha hiçbir şeye benzemedi. Ben normalde tarifleri güzel tuttururum ama bu, bu seferkinin şeyine uğradım.
Bu blender mıdır nedir? O şeyle şey yapsaydın niye?
Hayır, bu çok biraz katı olduğu için o çıkmıyor.
He.
Evet. Şey gibi. <laughs>
<laughs> C S N Burak farkıyla.
Evet. Hayır, ben ne oluyorum? T Ş T Ecem farkıyla.
Evet.
İyice karıştıran böyle sütler kalmayınca kadar pat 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 vurunca daha güzel oluyor. Bir yandan da suyuma bakayım. Suyum da kaynama seviyesine gel geldi, gelecek yani. Daha gelmemiş de gelecek. Bence bu oldu yani. Bu, bu kıvamı alacak arkadaşlar.
Akışkan.
Evet, akışkan, biraz akışkan, biraz şey.
Değişik.
Ya değişik deme, değişik denir mi ya?
Hayır yani değişik derken şimdi ilk deneyimimiz ya ondan.
İlk deneyimimiz olmuş ol-, deneyimimiz olmuş olabilir ama bence güzel olacak yani.
Bence de.
Şimdi arkadaşlar tarifte şöyle bir şey yazmıyor ama ben, e, şeyleri, fincanları biraz böyle yağlamayı düşünüyorum. İçine böyle şey yapmasın diye, yapışmasın diye. Çok az yağlayacağım yani. Çok çok az. Şöyle bir şeyin içine. Çünkü sonra ben bir videoda izlemiştim, yapışmış iyice fincanlara. O yüzden ben de fincanları çok azıcık hemen yağlayacağım.
İlk yemek videom. Biraz cahillik olmuş olabilir. Ama her insan yapar şimdi yani, evde yalnızsın düşünsene. Hiç kimse yok evde. Böyle evde yalnız olduğunu böyle görünce hemen insana bir rahatlama geliyor. Ondan sonra diyor ki evet arkadaşlar şunu şu kadar koyuyorum, şunu şöyle yapıyorum. Ama kamera önünde değil aslında.
<laughs>
<laughs> Ben de yapıyorum yani öyle şey. Acaba sadece ben mi yapıyorum ama birkaç kişiden de duydum yapıyormuş yani. Demek ki yalnız değilim. Siz de yapıyor musunuz? Bilmiyorum. Yorumlara yazın yapıyorsanız eğer. Ya da yapmıyorsanız hiç fark etmez.
Arkadaşlar bu arada dediğimiz gibi bir ara e, biz demiştik ki diğer videolarımızda kanalın ismini değiştirmeye karar verdik. İşte böyle böyle bizim kanalımız diye bir isim koyalım diye düşünmüştük size de hitaben. Çünkü e, dediğimiz gibi bizim ailemiz diyoruz, ailemiz diyoruz ama hani siz hep dışarıda kalıyormuşsunuz gibi geliyordu bize. O yüzden biz de dedik ki size hitaben kanalın ismi Bizim Aile olsun. E, bunu da yorumlarsanız seviniriz.
Evet. Bir yerini de yağlayalım. Tamam. Bu kadar. Yağladık. Yani ben yapışmaması için yağladım. İsterseniz yağlamayabilirsiniz yani. Çok da önemli değil. Kaynamış suyumuz şimdi bizi beklesin biraz. Şimdi şöyle yapalım. Böyle kaşıkla alıyorsunuz, böyle içine aktarıyorsunuz. Böyle bir kaşık daha koyayım. Bu arada fincanların tamamını doldurmayın çünkü bunun kabarma seviyesi olacak. O yüzden çok fazla doldurmayın yani, kabarsın iyicene. Fincanlardan dışarı çıkmasın.
Evet.
Yani buna bu kadar yeterli. Daha küçük fincanlara yani bir kaşık kadar olabilir. Şöyle dolduralım. İyice bir. Ay, çok eğlenceli böyle ya. İnsan yani yemek yaptıkça böyle aslında videolar çekmeli. De ya kimse izlemez böyle şeyleri, ne bileyim. Mesela şu an ben bu videonun izleneceğinden bile yani şüpheliyim. Çünkü hep böyle challenge falan çektik ya şimdi.
Olsun.
Yani birazcık şüpheli geliyor bana izleneceğinden ama biz yine de farklılık olsun diye çekelim dedik yani. Bunu da doldurduk. Şimdi küçük fincanlara geldik. Küçük fincanlara biraz daha az koyacağız.
Heh, böyle bir kaşığa yakın koydum.
Bu falaka cezalı şey, e, gıdıklama cezalı falaka oyununu da koronavirüsünden sonra daha farklı bir versiyon olarak çekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Onun için köye gideceğiz. Sırf o video için köye gideceğiz yani, düşünün.
Tamam, çok fazla da şey verme, tüyo verme şimdi. Olmaz.
Güzel bir video olacak zaten.
Sanırım bizim fincanlar biraz şey geldi. Az geldi. Biz fincan eklemesi yapacağız şimdi galiba. Daha iki tane daha fincanımız var ama dur bakalım. Şöyle şöyle koydum hep. Hı. Bence güzel olacak gibime geliyor ama emin de değilim. Bazı şeylerini tutturamadık ya gibime geliyor yani.
Bence güzel olacak.
Değil mi? Ama biraz sanki böyle koyu bir kıvam aldı ama bilmiyorum, orada da öyle gösteriyor ya. Orada da öyle yapmış. Öyle direkt dökememiş yani içine. Böyle kaşıkla. Böyle bizim yemek videosu çekmemiz bile olay yani. Hep bir şeyler bizi buluyor. Neyse olsun, buna da şükür, değil mi?
Evet.
O zaman birazcık daha biz fincan alalım. Böyle iki, iki tane, üç tane fincan alalım. Böyle aldık. Bunları da yağlayacağım biraz. Hemen çabucak hızlıca yağlayayım. İki tanesini yağladım. Geri kalanına bakacağız artık. Ben kısa olur diye böyle bir şey çek, şey yapmak, çekmeye karar vermiştim ama pek de evet, pek de kısa olacağı benzemiyor.
Bayağı uzun olacak galiba sanırsam.
Çünkü birazcık ona neyin azizliğine uğradık bilemiyorum ama tarifin herhalde azizliğine uğradık.
Evet.
Yoksa bizde hiçbir problem yok. Şöyle. Hı. Bir de şimdi büyük kaşıklı olunca da zor yani oluyor doldurması. Şimdi bakalım. Şu kadar şu kadar doldurduk.
Hı.
Evet, tam denk geldi galiba. Oo, bayağı çıktı. Ben hepsini yerim galiba bunların.
İnşallah güzel olursa yersin.
Kardeşim ben senin elinden zehir olsa yerim.
Ay, görüyor musunuz ne kadar romantik, ne kadar böyle centilmen.
Tabii tabii.
Daha ne söylenebilir yani, değil mi? Yok yok, ben senden çok memnunum Can. Gerçekten memnunum.
Teşekkür ederim.
Yani.
Bence oldu.
Tamam. Bu kadar bir sürü fincanımız oldu. Şimdi çikolatayı böleceğim. Bizim çikolatalar hatta az bile gelecek galiba. Elimi yıkayayım ben. Heh. Şöyle çikolatalarımızı çıkartalım. Kaç? üç, altı, dokuz, on iki, on beş parça var. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, tamam. Böyle büyük olanlara böyle biraz iki tane falan koyacağım. Diğerlerine, küçüklere teker teker koyacağım. Bir de şunları böyle iyice bir gömelim içine. İçine şöyle gömüyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Tarifte kapatmamış, direkt üstüne koymuş ama ben kapatmayı tercih ettim. Şöyle. Şöyle. Hı.
Diğerlerine birer tane mi koyacaksın?
Diğerlerine, küçük olanlara birer tane koyacağım. Bu biraz daha diğerlerine göre büyük ya.
üç, altı, yedi tane var.
Tamam, yetiyor işte.
O zaman bir tanesi fazla.
Bir tanesi mi fazla? üç, altı, dokuz.
Oha, çok fazla.
<laughs> O zaman yüz tane. Biz şu arada gömdüklerimizi de unutmayalım. Büyükleri gömdük zaten. Şöyle. Hı. Hı.
Aslında çekeceğimiz çok güzel videolar var ama karantinadan dolayı dışarı çıkamıyoruz. Evde mahsur kaldık.
Evet. Biz de böyle şeyler yapıyoruz. Bu da bizim şeyimiz olsun böyle. Karantina günlüğümüz gibi bir şey. Böyle yaptığımız değişik şeyleri çekelim atalım yani.
Yani. Umarım siz de beğenirsiniz.
Evet, biraz yemek şeyi olduğu için belki ben zannetmiyorum pek şey geleceğini ama olsun. Hı. Şöyle gömdük. Son iki tane kaldı. Bunu da gömelim.
Tamamdır. Gömdük bunu da. Bu da tamam. Evet, şimdi bir tane tencere alacağım. Heh. Şöyle. Tenceremi şuraya koyacağım.
Yürü.
Fincanlarımı böyle teker teker diziyorum. Hemen bu şekilde. Bizim fincanlarımız bu kadar aldı ala ala. Yani tenceremiz bu kadar aldı. Üç tane daha var. Onu diğer şeyde yaparız. Bir tane de şuraya alacak mı? Aldı. Ama
Bence sıkışırsa bir tane daha alır.
sıkışmasın. Sıkışmasın. Bu sefer yere tam şey yapmıyor. Yani tabanına değmiyor pek. Şimdi kaynatmış olduğumuz suyu böyle fincanların içine kaçırmadan döküyoruz. Şöyle. Evet, bu kadar yeterli, kaynamaya başladıkça çünkü içine su kaçabilir. Evet. Altı kısık ateşte açıyoruz. Ve şöyle bir şey de söyleyeceğim. Bunun püf noktasını ben şeyde gördüm. Nerede gördüm? Ee, TikTok'ta mı gördüm? Öyle bir şeyde gördüm. TikTok'ta gördüm. Böyle kapağını bunun <coughs> şöyle bir şeye saracağız. Öyle gördüm çünkü. Şöyle bir şey saracağız. Bunu gerçi buradan bağlasak iyi olacak ama. Her neyse. Heh. Şöyle yapalım. Herhalde düşmez buradan. Böyle kapağını kapatacağız. Evet. Bu kadar. Şimdi bekleyelim bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum ben. Sen Seçkin?
Ben çok merak ediyorum.
Ben aşırı merak ediyorum. Olmayacak gibime de geliyor, olacak gibime de geliyor. Bakalım artık ama unutmayın ki kısık ateşte e, kaynatın. Bir de şunu böyle sarın ki herhalde öyle daha iyi kabarıyor ki öyle sarmışlar yani. TikTok'ta öyle gördüm ben. Ama bakalım artık kısmet. Bekleyelim. Biz beklerken siz beklemeyin. O yüzden biz hemen olunca geri gelelim, değil mi?
Evet.
O zaman görüşürüz tekrardan. Evet arkadaşlar. Böyle oldular.
Gösterelim de. Böyle üstleri falan çatladı. Yani çok güzel piştiler. Azizlik mazizlik falan bir şeyler dedik ama gerçekten çok güzel oldu. Şimdi son olarak üstüne pudra şekeri ekleyeceğiz. Şöyle.
Benimkini az koyarsın. Pudra şekeri.
Tamam. Şöyle. Pudra şekeri ekliyoruz. Güzel görünmesi için öyle. Azar azar ufak ufak. Tabii bu küçük fincanları birazcık biz erken çıkardık. Daha çabuk pişti doğal olarak. Diğerlerini daha yeni çıkardığımız için biraz pudra şekerini emiyor. Ama bunlarda hiçbir sorun yok.
Tamam, üstüne fazla koymam.
Tamam, bu kadar. Bitti. Bence çok güzel oldular.
Bence de.
Yani hiçbir şekilde azizliğe mazizliğe uğramadık biz. Yaptık yani, oldu. Böyle fincanda oldu, güzel oldu. Bence siz de evinizde yapın. Hem az malzemesi var hem de çok kolay pişiyor. on dakika bile sürmedi olması yani. Çok basit bir şekilde oldular. Bu şekilde. Bitti.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarımızı esirgemeyelim. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olsun. Ailemiz büyüsün. Ve bizim aile kanalının ismini değiştirmesi için de YouTube'dan dediğimiz gibi yorum atarsanız seviniriz. Görüşmek üzere. Sizleri öpüyoruz.
Yapan herkese bu arada afiyet olsun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.